Evet. on altı Temmuz iki bin yirmi bir. Ee, bu en, en fazla bal toplayan koloni bu altı dokuz sistemine geçmiş. Bundan bir örnek göstermek istedim. Şöyle. Yani bütün çerçeveleri şu şekilde doldurmuş ve sırlamış. Gayet iyi. Evet. Yarım ballıklardan bazı örnekler göstermek istiyorum. Şu şekilde bir örnek. Bakın hala daha erkek yavru var. Aslında bu çok istediğimiz bir şey değil. Bu zaten sağımada var ama. Şurada e, iki üç çerçeve bağlı. Onun dışında şunlar boş zaten. Burada da bir e, herhalde üç beş kilo bir bal var. Tabii ben bu sene en zayıflara yarım ballık verdim. Güçlü olanları e, genelde altı dokuz sistemine geçirdim. Bunun da etkisi var. Bunlar zaten çok güçlü koloniler değillerdi yani. Ama sene iyi gitseydi tabii ki daha fazla bal yapabilirlerdi. Yani özellikle Mayıs iyi gitmiş olsaydı bayağı fark ederdi. Evet. Tarih dört Ağustos iki bin yirmi bir. Ee, güçlü kolonilerde durum aşağı yukarı bu. Ee, yaklaşık bir üçte bir, üçte iki dolayında sırlanma var. Kadro tabii bayağı geri çekilmiş. Normal yani, artık bal bitti. Yavaş yavaş sağım zamanı gelecek. Ee, güçlü koloniler yine birazcık bal yaptı. Fakat güçlü olmayan kolonilerde e, tabii bal yok. Güçlü olan, güçlü koloni sayısı da bayağı az bu sene. Fazla güçlenemedi koloniler. E, mevsimsel gelgitlerden, soğuk, e, sıcak havaların ani geliş gidişlerinden, ani hava değişimlerinden, e, zamansız yağışlardan veya zamanında yağmamasından ötürü koloniler e, güçlenmekte zorluk çekiyor. Yani ne zaman bunlar erkek arılardan kurtulacaklar, ne zaman oğula çıkacak, ne zaman işte anasını yenileyecek. Bu tarihleri tam olarak tutturamıyor. Her kolonide farklı değişiklikler gösteriyor. Hani benim bu seneki gözlemlerim bunlar. Hmm, tahmini Ee, yüz koloniden ne kadar çıkarsam bilmiyorum. Sağımdan sonra onu da yayınlarım. Ama az çıkacaktır. Yani geçen sene dört yüz elli kilo civarıydı. Bu sene biraz daha az olacağını tahmin ediyorum. İnşallah yanılırım, ne diyeyim. Ama e, bu sene de iklim bayağı bir e, zorladı bizi. E, hala daha az da olsa bir şeyler geliyor olabilir ama yani arılar zamanında gelişemedikleri için e, böyle bir tablo çıktı ortaya. Şimdi kovanı kapatıyorum. Çok uzun süre açık tutmayayım. Yağma başlayabilir. Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an e, gaz maskesi olduğu için ben de e, sesimi çok iyi duymuyor olabilirsiniz. E, şöyle kendimi de bir çekeyim. E, formik asit uygulamasını göstereceğim. Şuradan e, bu bir e, altı çerçeve bir arı e, oğul. Baldan sonra hepsine birden formik asit uygulaması yapıyorum. Şu şekilde küçük formik asit kanallarımız var. Buna yedi sekiz cc kadar yüzde seksen çözeltili formik asidi yavaşça enjekte ediyorum. Arılar alışkın. Geçen sene falan da yaptığım için. Evet. Biraz bekliyorum. Şöyle hafif kapatıyoruz. Ki arı hemen e, şoke olmasın. Zaten olmuyorlar aslında. Gördüğünüz gibi çok büyük bir tepki yok. Şöyle göstereyim. Böyle bir sinirlenme falan gibi bir durum yok. Eşek arıları giriyor bu arada. Bir an önce kovanı kapatsam iyi olur. Şöyle normalde biraz hafif aralık bırakıp üstüne bir çerçeve koyarsak, biraz havalandıktan bir iki dakika sonra kapatırsak daha iyi olur. İyice alışmış olur bu uygulamaya. Ee, kullandığımız kanalda şu şekilde formik asit.